İzlediğiniz bu video iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında kaydediliyor. Fakat belki de bundan onlarca yıl sonra birisi hala Sakıp Sabancı üzerine bir şeyler arıyor olacak. Ve o arama neticesinde de karşısına çıkan içeriklerden birisi bu olacak. Peki bundan onlarca yıl sonra birisi neden Sakıp Sabancı'ya yönelik bir şeyler arasın? Bugün nasıl onlarca yıl öncesine, hatta yüzlerce yıl öncesine dair aramalar, araştırmalar yapıyorsak yıllar sonra da bunun yapılması gayet doğal olacak. Araştırılan kişinin Sakıp Sabancı olmasıysa onun Türk iş dünyası tarihindeki etkisinden dolayı olacak. Kurduğu şirketlerle, açtığı fabrikalarla, sözleriyle, konuşmalarıyla ve hiç bitmeyen o neşesiyle Sakıp Sabancı elbet o yıllarda da aranacak. O zaman o aramayı yapacak olanlara biz geride bir kayıt bırakalım. Sakıp Sabancı'nın Göl Gazinosu'nda Kovboy filmi gibi anısı başlıyor. Sizlere daha önce rahmetli Sakıp Sabancı'nın bazı anılarını short videosu olarak hazırlamıştım. Bugün anlatacağım anı görece daha uzun bir anı olduğu için bunu normal video olarak hazırlıyorum. Eğer diğer anıları dinlemediyseniz kartlara yerleştiririm, oradan erişebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için de videoyu beğenebilirsiniz. Sakıp Sabancı eğitim hayatı hastalığı sebebiyle yarıda kalmış ve iş hayatına genç yaşlarda girmiş bir isim. İş dünyasındaki o engin tecrübesi de aslında bir nevi buradan geliyor. Tabii aktif bir iş adamı olarak odalarda da görev alıyor. Bir günde Adana Ticaret ve Sanayi Odası meclis üyeleriyle birlikte Ankara'daki odalar toplantısına katılıyor. Toplantı bitiyor. Tabii akşama kadar iş dünyasına dair konular konuşulmuş. Üzerlerinde bir yorgunluk var. Ekibin büyük çoğunluğu diyor ki gidip Alaturka müzik dinleyelim. Tabii arkadaşlarından da böyle bir ısrar gelince o da kabul ediyor ve koyuluyorlar yola. O yıllarda Ankara'da Gençlik Parkı'nda Göl Gazinosu adlı bir mekan var. Bu mekana gidiyorlar, giriyorlar gazinoya, böyle uzun bir masanın etrafında toplanıyorlar çünkü kalabalıklar. Böyle anlatıyorum ama Sabancı'nın anısındaki ifadeye göre aslında gazino çok güzel bir, çok büyük bir gazino da değil. Kalite olarak normalin altında diye tasvir etmiş Sakıp Sabancı o dönem. Tabii zaten onlar günün yorgunluğunu atma derdinde, iş dünyasının yorucu günlerinden birisi geride kalacak. Dolayısıyla kalite çok da önemli değil aslına bakarsanız. Oturuyorlar, yemeklerini yiyorlar, içiyorlar, müziklerini dinliyorlar ve ardından hesap geliyor. Tabii ki hesabı masanın büyük abisi istiyor. Kim o derseniz Adana Ticaret Odası Meclis Başkanı Eczacı Memduh Görgün. Fakat hesap geldikten sonra bir tuhaflık oluyor. Memduh Bey diyor ki bu hesap biraz pürüzlü, bunu meslek komitesine havale edelim. Ticaret odasında farklı meslek dalları için farklı komiteler var. Otel, lokanta, eğlence yerleri meslek komitesinin başkanlığını da Adana'daki Pehlivan Palas Oteli'nin sahibi Ömer Pehlivan'ın yeğeni Hasan Pehlivan yapıyor.
Dolayısıyla hesap Memduh Bey'den Hasan Pehlivan'ın eline geliyor. Hasan Pehlivan hesabı alıyor, şöyle bir inceliyor, sonra garsonu yanına çağırıyor. Garson gelince de masada kimsenin beklemediği bir anda, beklemediği bir şekilde garsona kuvvetli bir tokat atıyor. Diyor ki git bunu düzelt getir. Tabii masada herkes bu davranışın ardından donup kalıyor. Çünkü kesinlikle böyle bir şey beklemiyorlar. Şimdi kendimizden pay biçelim örneğin. Biz o masada olsak, masamızdaki başka birisi, bir tanıdığımız birisi garsonu çağırsa hesapla ilişkili olarak hesapta bir hata var, belki onu soracaktır vesaire diye düşünürüz. Ama bu davranışı hakikaten kimsenin aklı almıyor. Tabii garson tokat yemiş, geriye hesap geliyor ama aynı garson gelmiyor, başka bir garson geliyor. Hasan Pehlivan kağıda bakıyor. Bu sefer de garsona diyor ki bana baş garsonu çağırın. Bu talebi üzerine baş garson da geliyor ama baş garsonun yanı sıra artık diğer garsonlar da meraklanmış. Onlar da masanın etrafına geliyor. Herkes aslında Hasan Pehlivan'ın ağzından çıkacak cümleleri bekliyor. Hasan Pehlivan baş garson gelince diyor ki bu hesap pusulası aynı gelmiş, ben düzeltin dedim. Bunu söyledikten sonra da baş garsona tokadı yapıştırıyor. İşte baş garson da tokadı yiyince bu kez ortalık tam anlamıyla karışıyor. Biraz önce garsonların da masanın etrafında olduğunu söylemiştim. Tabii herkes birbirine vurmaya saldırmaya başlıyor. İskemleler havada uçuyor. Sakıp Sabancı'nın da içinde bulunduğu ekiple birlikte mekana gelen isimlerden birisi Yılmaz Sergici. Kendisi mozaik ve karo işleri yapan Adanalı bir isim. Bir bakıyorlar ki iki elinde de silah var ve gazinonun mutfağının kapısını tutmuş. Çünkü içeriden dışarı çıkmaya çalışan büyük bir tehlike var. Mutfaktaki birçok kişi ellerinde satırlarla bıçaklarla dışarı çıkma derdinde. İşte Yılmaz Sergici de kapının önünü kesmiş, kapıdan dışarı adım atanı vururum diyor. Kapıyı tutmasa muhtemelen ortalık kan gölüne dönecek. Tabi gazinonun normal kısmında kavga hala devam ediyor. Hesabı eline alan ilk kişi oda başkanı Eczacı Memduh Görgün de hatırlarsanız. Sakıp Sabancı anısında normalde ekibin içerisinde en sakin kişinin o olduğunu ama onun bile çok sinirlendiğini yazmış. Öyle ki kendinden geçmiş ve bir garsonu kollarından tutup sürüklemeye başlamış. Sakıp Sabancı da ne yapıyorsun Eczacı Bey dediğinde bu herifi göle atıp boğacağım diye cevap vermiş. Yani anlayacağınız ortamda öyle bir gerilim, öyle bir adrenalin var ki normalde sakin olan bir ismi bile çileden çıkarmayı başaran bir ortam. Bu arada masanın altından bir ses geliyor. Gelen ses Bossa fabrikasının müşafiri Eliafim Kandiyoti'ye ait. Diyor ki paşam ne olur vuruşmayı bırakın, hesap neyse ben ödeyeceğim. Fakat kavga bir süre daha devam ediyor ve o süre sonunda Sakıp Sabancı ile birlikte gelen ekip baskın çıkınca mekanın sahipleri diyorlar ki tamam çıkın gidin. Ne verirseniz verin diyorlar yani artık hesap çok da önemli değil. Sabancı anısında şöyle yazmış: bir miktar para bıraktık ama kırık döküğü karşılar mı bilmiyorum. Şimdi olay burada bitti mi derseniz olay orada bitti. Ama aslında hikayenin ilginç bir noktası var. Bu hikaye anlattığım kısım itibariyle bir hesap kavgası gibi görünüyor. Aslında gerçekten bir hesap kavgası. Ama hesap yüksek geldiği için çıkan bir kavga değil. Zaten o masa için o hesabı ödemek çok büyük sorun da değil. Peki neden çıkmış bu kavga? Sakıp Sabancı bunu sonradan anlıyor.
Kendisi masada duvara karşı oturuyor. Arkasında neler olup bittiğini çok bilmiyor. Onlar henüz yemeklerini bitirmemişken arkadaki masalardan iki tanesine o akşam hesap geliyor. Fakat o iki masada da hesap yüzünden kavga çıkıyor ve anıda yazılana göre sille tokat dışarı ediliyor kişiler. İşte Sakıp Sabancı diyor ki bizim masa bu durumu görünce Adanalıların içleri kabarmış. Garsonlara gösterdikleri o tepki bize gelen hesaptan değil başkalarına attıkları kötekten kaynaklıymış.